Kulle kelimesi zarftır ve daima muzaftır. Kendisinden sonra gelen kelimeyi esre okutur. Kendisinden sonra gelen kelimeden ibtida yapmak, yani başlayarak okumak hatalıdır. Ben bu kelime üzerinde durduğumda, nefes almak için vakıf yaptığımda bu kelimeden değil de vahidetin kelimesinden okumam hatalıdır. Yani ben burayı okurken hatta bir önceki kelimeden, fiilden başlayarak okunması çok daha iyidir. Bismillah. Ve atet kulle vahidetin minhunne sikkina diye okumam gerekir. Bu kelimeden değil de vahidetinden ibtida yapmak hatalı bir başlangıç olur. Cümle eksik olur. O yüzden ya kulle lafzından hatta bir öncesinden fiilden almak gerekir.